Soner Çelebi ile ESMÂÜ'N NEBÎ.
Sevgili dinleyiciler merhaba. ESMÂÜ'N NEBÎ programına hoş geldiniz. Bugün sizlere Peygamberimizin hadislerde geçen isimlerinden olan Ahmet, Mahi, Haşir ve Akip isimlerinden bahsedeceğim. Kıymetli dinleyenler, Ahmet de Muhammed ismi gibi hamd kelimesinden türemiştir. Bu ismin iki anlamı bulunmaktadır. Birincisi en çok övülen, methedilen, insanlar tarafından övülmeye en münasip kişi demektir. İkincisi ise Allah'ı yüksek sıfatlarıyla, kudret eserleriyle gerektiği gibi ve en çok öven, metheden şahıs manasına gelmektedir. Peygamber Efendimiz Ahmet ismini kendisinden önceki peygamber ve insanlardan daha çok övüldüğü için almıştır. O gerçekten insanlar içinde her yönüyle, söz, davranış ve ahlakıyla övgüyü hak eden insandır. Yerdekiler, göktekiler, dünyadakiler, ahirettekiler, tüm mahlukat onun ne kadar değerli olduğunu bilmekte ve onu övmektedir. Değerli dinleyiciler, Efendimizin bir diğer ismi olan Mahi, mahveden demektir. Bundan maksat, Allah'ın Resulü'nün küfrü mahvetmesidir. Cehalet, kötülük, haksızlık ve ahlaksızlığı ortadan kaldırmasıdır. Getirdiği son din olan İslamiyet'in diğer dinlere üstün gelmesidir. Yeryüzünde süregelen zulüm ve saltanat, Efendimizin yaktığı kutlu meşaleyle Müslümanların gece gündüz demeden azimle çalışmasıyla son bulmuştur. Bu sebeple Efendimizin bu isminden hissedar olmak isteyen mümin, ahlaki kokuşmuşluk ve kültürel yozlaşma karşısında mücadele etmek hususunda gayret etmelidir. Kıymetli dinleyenler, Allah Resulü'nün bir ismi de Haşir'dir. Haşir toplayan demektir. Buhari'nin sahihinde geçen bir hadise göre Efendimiz, "Ben haşirim, kıyamet gününde insanlar benim arkamda haşredilecektir" buyurmuştur. Benzer bir hadiste de sevgili Peygamberimiz, "İnsanlar bana tabi olur, benim izimden gelirler. Benim peygamberliğim zamanında etrafımda toplanırlar" buyurmuştur. Haşir ismini henüz dünyada olan biz Müslümanlar açısından şöyle değerlendirebiliriz. Nasıl ki vakti zamanında Efendimiz insanları şirkten ve haksızlıktan ayırarak kendi etrafında hak ve adalet, iman ve salih amel üzere toplamış, onun etrafında pervaneleşen gönüller bir medeniyet kurmuşsa, bugün de Allah Resulü'nün sünneti seniyyesi etrafında toplananlar aynı güzellikleri yaşayarak insanlara örnek ve öncü olmalıdır.
Kıymetli dinleyenler, Efendimizin bir başka ismi de Akip'tir. Akip, son peygamber demektir. Allah tarafından daha önce gönderilen peygamberlerden sonra geldiği ve kendisinden sonra gelecek bir peygamber olmadığı için bu anlamda kullanılmıştır. Peygamber Efendimiz, kendisinden önce gelen tüm peygamberlere ait güzel huyları, örnek ahlakı devam ettirmiş, fert, toplum ve devlet hayatıyla ilgili konulması gereken hususları ayetleri açıklayarak tamamlamıştır. O aynı zamanda Hatemün Nebiyyin'dir. Yani peygamberlerin sonuncusudur. Getirdiği mesajlar evrensel ilkeler içerdiğinden, bütün yeryüzüne gönderildiğinden ve gelen Kur'an kıyamete kadar değişmeyeceğinden artık yeni bir peygambere ihtiyaç yoktur. Her şeyin ötesinde Yüce Rabbimiz, Hazreti Peygamber'in Hatemün Nebiyyin olduğunu bildirmiştir. Bu konuyla ilgili olarak Ahzab suresinin 40. ayeti kerimesinde şöyle buyurulmaktadır. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinizin babası değildir. Fakat o, Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Yine Buhari'nin sahihinde geçen bir hadise göre Efendimiz şöyle buyurmuştur. Benimle benden önce gelen peygamberlerin misali, bir takım evler inşa eden, onları iyi, güzel ve mükemmel yapan, ancak köşelerinden birinde bir kerpiç yeri bırakan bir adamın misali gibidir. İnsanlar dolaşmaya ve binayı beğenmeye başlarlar. Şuraya da bir kerpiç koysan da bina tamam olsa derler. İşte o kerpiç benim. Cenab-ı Allah'ın son elçisi ve her yönüyle rehberimiz olan Mahi, Haşir, Akip ve Hatemün Nebiyyin olan Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun.